Birinci soruda köşegenleri 12 ve 16 olan eşkenar dörtgen verilmiş. Köşegenlerini çizecek olursak köşegenler dik kesişir. Alanı köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Yani 12 çarpı 16 bölü 2'den 8 kere 12 96 bulunur. Birinci öncül doğrudur. Köşegenleri 12 ise burası 6 6'dır. Burası da 8 8'dir. 6 8 10'dan tüm kenarları 10'dur. Çevresi 4 çarpı 10'dan 40'tır. İkinci öncül yanlıştır. Yüksekliğini bulacak olursak alanı 10 çarpı h'tır. Bunu da 96 bulmuştuk. 96'yı 10'a bölersek 9,6 bulunur. Üçüncü öncül doğrudur. Hangileri doğru? 1 ve 3 D şıkkı. İkinci soruda bir eşkenar dörtgen kısa köşegeninden ikiye ayrılmış. Ayrılan üçgenler maviye boyanmış ve bu şekiller tekrar birleştirilip bu pembe üçgen oluşturulmuş. Sonra bu mavi üçgenler yan yana dizilerek yeşil üçgen oluşturulmuş. Kaç tane üçgen oluşturulabileceği soruluyor. Bu yüksekliğe h dersek bu yükseklik 2h'tır. H'a 2h orta tabandır arkadaşlar. O zaman şuralara AA dersek burası 2A'dır. Bu mesafeyle bu mesafe eşittir. Buraya da 2A kalır. Demek ki buraya da bir tane üçgen yerleştirilebilir. O zaman sol tarafa 3 tane, 3 adet. Sağ tarafa da 3 adet yerleştirilebilir. O zaman yeşil üçgenin tabanına 6 adet yerleştirilir. Mavi üçgenin sol tarafını uzatıp birleştirecek olursak, bakın şurası H ise burası neydi? 2H'ydı. Şuralara AA dersek buralar neydi? 2A, 2A idi. H'a 2H orta taban demek. Yani şurası 5A, burası da 5A'dır. Buraya 4A kalır. Bu ne demek? Buraya taban 2A olduğu için 2 tane üçgen yerleştirebilirim. Bakın yüksekliğin sol tarafına kaç tane üçgen yerleşebiliyor? 1, 2, 3, 4, 5 tane üçgen. Sol tarafa 5 adet. Sağ tarafa da 5 adet. Toplamda mavi üçgenin tabanına 10 adet yerleşir. Yeşile 6, maviye de 10. Toplam 16 tane üçgen yerleşebilir. C şıkkı. Üçüncü soruda ABCD eşkenar dörtgeninin sarı kısmı D doğrusuna göre katlandığında düzgün çokgen elde ediliyormuş. Şekli çizecek olursak Böyle bir şekil oluşur. C ile C üssünü birleştirecek olursak bu çokgen beşgendir. Düzgün beşgenin bir iç açısı da 108 derecedir. Burası 108 derecedir. D doğrusu da düzgün beşgenin bir kenara inen yükseklik olur. Burası 90 derece olur. Bunlar da birbirine eşittir. Bakın eşkenar dörtgenden burası 180'e tamamlarsam 108'i 72 bulunur. 108'den çıkarırsak burası 36'dır. Üçgenin iç açılarından da bu açı 54 bulunur. Bizden CEK açısı soruluyordu. Cevap D şıkkı. Dördüncü soruda bir düzgün çokgen içerisinde kare ve iki tane eşkenar dörtgen verilmiş. Şu açılara x dersek arkadaşlar, burası da x olur. Burası 90 derecedir. Bu açıda eşkenar dörtgenden 180 eksi x bulunur. Düzgün çokgenin iç açıları eşittir. Yani 2x artı 90 eşittir 180 eksi x'ten. X'i bu tarafa atarsak 3x, 90 da öbür tarafa attım 90. X buradan 30 bulunur. X 30 ise 180'den çıkartırsak bir iç açısı 150 olur çokgenin. Dış açısı 30 derecedir. 360 30'a bölecek olursak 12 kenarlıdır. Bizden çokgenin çevresinin renkli bölgenin çevresine oranı soruluyor. Çokgenin kenarlarına A diyecek olursak 12 kenarlıydı. 12A bölü renkli bölgenin çevresi eşkenar dörtgenden buralar eşittir. Kaç A yapıyor? Toplayacak olursak 8A'dır. A'lar sadeleşti. Cevap 3 bölü 2 bulunur. A şıkkı.